Allah'ım bu trafik ne böyle ya? Of. Uyuyayım bari. Hmm.
Ya tamam bir saniye ya. Bir şey yazıyor şurada.
Lan? O ne? Şaka mısınız? Sizi var ya pil çevirme yaparım. Aa, bir taş. İki de kuş. <laughs> Aa, inanmıyorum. Windows X P gibi. Ekran koruyucusu varmış bunun.
Seni seviyorum tırmık.
Ben de seni seviyorum ha.
Ay! Kaldık dağ başında.
Merak etme aşkım. Başka kediler kasabanın önünde beklerken ben sanayide geziyordum. Şimdi hemen hallederim.
Yaparsın aşkım.
Ben ne anlarım lastik değiştirmekten.
Şapşal.
Heyecanlıyım. Kargom geldi. Hemen kuralım şunu. elli liralık benzinle de artık sadece eve giderim.
Geç geç.
Lan ya oğlum bana yol verdi ya.
Miyavlama.
Ben mi? Ben. Tamam, teşekkür ederim.
Allah'ım çıldıracağım.
Ben kaçtım.
Umarım yeterince yedek canı vardır.